Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanala hoş geldiniz. Ben Ferhat Çam. Videomuzun bugünkü konusu bilgisayarımdaki takılı olan aygıt veya sistemin takılı olduğu aygıt SSD mi hard disk mi, bunu nasıl anlarım? Şimdi öncelikle başlat R yaptıktan sonra buraya yazmışız zaten. Dfr GUI komutunu giriyorum ve çalıştırdan sürücüleri en iyi duruma götür bölümüne geliyorum. Getir bölümüne geliyorum. Ve burada katı hal sürücüsü var. Katı hal sürücüsü SSD demektir. Sabit disk sürücü. Bende iki tane var. Şöyle göstereyim. Bu sistemin kurulu olduğu yer SSD. Buradaki de normal sabit bir hard disk. Burada katı hal sürücüsü sistemin yüklü olduğu C diski SSD'dir. Burada sisteme ayrıldı diyor. Gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar şu üçü de, özellikle şu normal sabit disktir. Bunu buradan bir saniye anlayabilirsiniz. Yani sabit disk demek biliyorsunuz zaten. Katı hal sürücüsü de SSD oluyordur. Durum bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bunu da belirtmiş ve öğretmiş olayım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.